Merhaba, ben Bedia Yıldırım. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Edebiyat ve Sanat Eserleri konusu hakkında konuşacağım. Edebiyat ve sanat eserleriyle ilgili bir kanun vardır. O da beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'dur. Bu kanuna göre tabii ki tanımlar vardır. Genel olarak bahsedecek olursam, bu kanun kapsamına giren şiir, roman, hikaye, her türlü sözlü ve sözsüz besteler, pandomimalar, koreografiler, sinema eserleri bu kapsama girebiliyor. Bunun haricinde tercümeler de vardır. İşlenme eser de diyebiliyoruz. Başka bir eserden meydana getirilmiş ve işlerin hususiyetini taşıyan sanat eserleridir. Bunlar da bu kapsama giriyor. Onun haricinde bilgisayar programları. Bu konu hakkında konuşacak olursak bilgisayar programı da bir eserdir ve eser sahibi lisans talep edebilir, isteyebilir. Mesela inşaat mühendisliğinde AutoCAD çok kullanılan bir program ve lisanslı bir ürün. Şu an ben öğrenci sürümünü kullanıyorum ve deneme sürümleri de mevcut tabii. Ama bir şirkette çalıştığınızda onu lisanslı şekilde kullanmak zorundasınız, yoksa yaptırımları olabiliyor. Ee, bir eserin sahibi onu meydana getiren kişidir ve o kişinin de bazı hakları mevcuttur. Bu haklar mali ve manevi haklar olarak ayrılıyor. Manevi haklar bir başkasına devredilemez. Peki manevi haklar nelerdir? Topluma sunma hakkı, adının belirtilmesini isteme hakkı ve eserde değişiklik yapılmasını istememe hakkı. Mesela siz bir roman yazdınız ve ileride bu romanı e, senaryo olarak kullanacaklarında değiştirmelerini istemeyebilirsiniz. Bu da sizin en doğal hakkınızdır. Kanunlarla da korunmaktadır. Fikir ve sanat eserleri kanunu kapsamına giren eserler üretildiği andan itibaren korunmaya başlar. Herhangi bir e, tescile ihtiyacı yoktur. Tabii ki tescil yaptırmak isterseniz yaptırabilirsiniz. E, ama bu isteğe bağlıdır. Korunma süresi peki? Korunma süresi eser sahibi öldükten sonra yetmiş sene daha devam eder. Örnek verecek olursak Sabahattin Ali'nin ölümü üzerinden yetmiş seneden fazla süre geçtiği için e, şu an onun eserleri piyasada daha uygun satılır oldu. Çünkü halka mal oldu Sabahattin Ali'nin eserleri. Böyle bir örnek de vermiş olalım. Eser niteliğindeki veriler için zaman damgası var, uygulaması vardır. Bu da Tastix'tir. Orada bilgisayar ortamında e, eserinizi şu tarihte ben oluşturdum, bu benim eserimdir diye kanıtlayabilirsiniz. Ona benzer uygulamalar vardır. Türk Trust e, araştırma şirketinin teknik altyapısıyla çalışan sahiplen nokta com'da da her türlü eseri, eserinizi orada bilgisayar ortamında kanıtlayabilirsiniz. O yasal olarak hani size bir avantaj sağlayacaktır. Başka birinin fikrinizi çalması durumunda onu kullanabilirsiniz.
beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda yer alan hukuk davaları üç çeşittir. Bu da eser sahibinin en doğal hakkıdır. Tecavüzün giderimi davası, tecavüzün önlenmesi davası ve tazminat davası. Tazminat davası e, mali bir haktır ve eser sahibi istediği zaman tazminat davası açabilir. Tabii bir e, gereklilik durumunda. Salt bilgisayar programlarının edebiyat eserleri kapsamında olduğu kabul edilmiştir. Bundan bahsetmiştik zaten. Programların izinsiz çoğaltılması, yayımı kanun hükmüne göre yasaktır ve cezaları vardır. E, patentli korumada patent sahibi ürün için lisans verir. Bundan da bahsetmiştik. Aynı AutoCAD'de olduğu gibi lisans almak zorundayız. Bern Sözleşmesi'nden bahsedelim. Bern Sözleşmesi, edebiyat ve sanat eserlerinin korunmasına ilişkin bir sözleşmedir. Birinci maddesi şöyle der. Eser ve eser sahipleri, eser sahiplerinin korunmasının bir devlet görevi olduğunu belirtir. Bu sözleşmeyi imzalayan ülkeler arasında Bern Birliği kurulmuştur. Roma Sözleşmesi'nden bahsedelim. O da şöyle der. İcracı sanatçılar mali haklarından bağımsız olarak icralarının sahibi olarak tanıtılmalarını ve icralarının kendi itibarlarını zedeleyebilecek şekilde değiştirilmesi ve bozulmasının önlenmesini talep etme hakkına sahiptir. Zaten eser sahibinin haklarında bahsetmiştik. Manevi bir haktır bu da. Sunumum bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.